Merhabalar, Plus Schwarz makinemizin kullanımını göstereceğim. Öncelikle elimizde 5070 lira para var. 200'lük, 100'lük, 10'luk, 20'lik ve 5'lik. Ürünün ekranı bu şekilde. Karışık modda olacak ve sıfır şekilde açılacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Parayı geri yatar şekilde şu şekilde koyuyoruz. Elimize biraz tutuyoruz. Şimdi arada sahte para attık. Sahteyi yakaladı. En üstteki para sahte. Aldıktan sonra start'a tekrar basıyoruz. Saymaya devam ediyor. Burada toplam tutar, toplam adet ve hangi para biriminden kaç adet olduğunu gösterir. Cihazımızın desteleme özelliği mevcut. Karışık moddayken desteleme yapmaz. Buradan tek paraya basıp desteğe basıyoruz. 100 tane, 50 tane, 20 tane, 10 tane ve bir tane olmak üzere desteleyebiliyoruz. Unutmayın, para sayarken sahte ayırmak istiyorsak karışık modda olacak. Şu MG, yani şu ışık yanmak zorunda. Bu sahteye ayırır. Bu yanmazsa sahte ayırmaz. Ve aynı zamanda ekle tuşu var. Ekle tuşu da şu işe yarar. Elinizde birden fazla para var. Bu ürünün haznesi 100 tane alıyor. Atıyorum 200-300 adet para var. Ekleye bastığınız zaman koyalım. Saydırdı. Aldınız. Yeni paraya koydunuz. Üstüne saymaya devam eder. Eğer ekleye basmazsanız buradan hazneden aldığınız anda sıfırlar ve baştan saymaya başlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu makine nasıl yanlış sayar, nasıl sıkıştırır, nasıl yanlış işlem yaparsınız onu da gösterelim. Parayı ön tarafa doğru vermeyeceksiniz. Böyle rastgele atarsanız bu sıkıştırır. Bakın şurada çentikler var. İki tane şu köşeler. Bunları tam ortasına getireceksiniz. Parayı geri yatar şekilde bu şekilde vereceksiniz. Parayı rastgele attığınızda, öne yatırdığınızda zaten bu parayı sayması mümkün değil. Hiçbir cihaz saymaz. Bunlara dikkat edelim.